Aşamalı eğitim mesela biz şeyde görürüz. Kur'an'da bu içki yasaklama olayında çok net bir şekilde görürüz. İçki direkt yasaklanmıyor. Ne yapıyor? Ayet kademe kademe yasaklıyor. Önce diyor ki işte iyisi de var, kötüsü de var, güzel yönde var, çirkin yönde var diyor. Sonra işte içkiliyken namaza yaklaşmayın diyor. Sonra ne yapıyor? Tamamen reddediyor. Yani içki içmeyin diyor. Nedir? Birden yok etmiyor. Toplumun, insanların psikolojisine göre hareket ediyor. Biz şimdi her ne kadar bu neshedilmiş gibi gözükse de önceki ayetler, buradan biz eğitim metodundan şunu çıkarıyoruz. Bir şey yasaklarken birden yasaklanmaması gerektiğini anlıyoruz. Mesela bir insan sigara müptelası, ya birden bir anda sigarayı bırak dediğin zaman bu sefer nikotin krizine girer, ciddi sıkıntı olur. Ne yapılır? Tıbbi kontrol içerisinde belli bir aşamada bunu şey yapıyor. Veya bir insan bilmiyorsa birden biz kitapları önüne koyup şunu öğren bunu öğren demiyoruz. Ne yapıyoruz? Aşama aşama veriyoruz. Sahabeler diyorlar ki biz önce imanı öğrenirdik. Önce imanı öğrenirdik. Daha sonra amele geçerdik. Daha sonra Kur'an'ı öğrenirdik. Niye? Çünkü önce neye inanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Neye inanacağınızı bilmezseniz bir süre sonra ameller size şey geliyor. Böyle hareketler gibi ya bu hareketi niye yapıyor falan filan demeye gelirsiniz. Evet. Peygamberimizin uyguladığı eğitim metodunun içerisinde Peygamberimiz diyor ki müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Beşşiru ve la tuneffiru. Eğitim sisteminin içerisinde en önemli unsurlardan birisi de müjdeci olması. Çünkü Peygamber diyor ki ben müjdeciyim diyor. Şimdi biz bunu eğitimi nasıl uygulayacağız? Eğitimi şu şekilde uyguluyoruz. Öğrencilerimizi hep böyle olumlu örneklerle anlatacağız. Ümit vereceğiz. Bir insana yapabileceğimiz en büyük kötülük onun ümitlerinden ayırmaktır. Bir insana biz ümit verdiğimiz zaman, vaatler verdiğimiz zaman o insanı biz yönlendirebiliriz. Çocuklarımıza güzelliklerini anlatacağız. Nefret ettirmeyeceğiz. Ama biz ne yapıyoruz? Daha ilk derslerde çocuğumuzu nefret ettiriyoruz. Karşımızdaki insan, çocuk bir anda bizden tiksinebiliyor. İşte biz bunu tiksinmemesi için, nefret etmemesi için peygamberi metodu kullanacağız. Peygamberimiz en küçük çocuğu alırdı, severdi. Bir gün bir bakıyor peygamberimiz gidiyor, bakıyor bütün bayram çocuğun biri ağlıyor. Büceyr diye bir çocuk. Peygamberimiz gidiyor yanına, sahabeler falan bakıyor, küçük bir çocuğun yanına gidiyor. Koca peygamber, yani biz şu halimize bir çocuk ağlar görsek belki tenezzül etmeyiz. Ya boşver kim uğraşacak deriz. Çocukla mı muhatap olacağız deriz yani. Ama peygamber öyle demiyor. Gidiyor çocuğun yanına, diyor ki bakıyor ağlıyor. Sen niye ağlıyorsun diyor. İşte diyor benim diyor babam diyor şehit oldu diyor. Ben diyor şimdi herkes bayramda eğlenirken diyor babası falan varken diyor üstüne başına bir şey almışken diyor benim babam yok diyor. Onun için diyor ağlıyorum diyor.
Peygamberimiz onun başını okşuyor. Diyor, senin diyor baban Muhammed, işte annen Ayşe olsun, ister misin diyor. Tabi isterim diyor. Onu alıyor, kendi evlat ediniyor ve sevindiriyor. Yani nedir? İşte müjdelemek mantığı. Nedir? İşte korkutmama sistemidir. Ama biz ne yapıyoruz? Zihnimiz hemen işin olumsuz yönüne çalışıyor. Bir şeye başlayacağız. Nasıl başarılı olacağız üzerine durmuyoruz da nasıl başarısız olacağız üzerine duruyoruz. Şimdi şöyle bir hikaye anlatırlar. Şimdi yarış yapılıyor. Yarışta kaplumbağalarla işte şey yarışıyor. Tavşan yarışıyor. Şimdi o hikayeyi biliyorsun ama hikayenin farklı boyutu şu. Şimdi herkes bağırıyor işte kaplumbağaya. Sen başaramazsın, sen başaramazsın, sen başaramazsın diyor. Tavşan da bu arada gidiyor bir köşede yatıyor. Ama kaplumbağa kimseyi dinlemiyor. Tavşan yattığı için tavşanı geçiyor. Sonra bakıyorlar ki kaplumbağa sağır. Sağır olduğu için olumsuz lafları duymuyor. O şartlandırıyor. Ben diyor başarsam da başarmasam da yola çıktım. O yola gideceğim. Yani benim için bu yarışa başlıyorsam bitirmem isteniyor. Ben bitireceğim. Başarılı ve başarısızlık diye bir olay insanın zihnindedir. Yani ben bu yarışı bitirdim, bu yarışa girdim ve yarışı bitirdim. Benim için başarılı olabilir. Tamam, en arkada kaldım ama bu yarışı bitirmiş olmam bile başarıdır diye düşünüyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Olumsuz motivasyonları hep sürekli yapıyoruz. Olumlu yapmıyoruz. Yani bazen baktığımız zaman çocuk başaramayacaksa bile ona başarısızlık psikolojisi vermeyeceğiz. Evladım bak sen istersen yaparsın, şöyledir böyledir. Ha, yapamadı. Yapamadı çünkü şundan dolayı yapamadı ama şunu düzeltirsen olur deyip olumlu yönleri göstermemiz gerekiyor. Şeyi kırmamamız, çocuğun teşvikini, motivasyonunu kırmamamız gerekiyor. Şimdi ben Peygamberimizin soru sorma tekniği, vaktimiz azaldığı için biraz hızlandıracağım. Soru sorma tekniği üzerine biraz duracağım. Peygamberimizin en çok kullandığı metotlardan birisi soru sorma tekniği. Şimdi soru sorma eğitimin temel noktalarından birisidir. Eğer eğitimde insan soru sorarsa demek ki öğrenmeye başlıyor demektir. Hatta insanın sorduğu soruya bakarak o kişi olayı biliyor mu bilmiyor mu, cahil mi değil mi, dalga mı alıyor almıyor mu oradan anlayabiliyorsunuz kişinin sorduğu soruya bakarak. Dolayısıyla soru sorma öğrenmenin %50'si. Şimdi Peygamberimiz ilk zamanlarda soru sormayı yasaklamıştı. Daha önce bahsettik. Bunun sebebi ve korkusu şuydu Peygamberimizin. Bir şey sorarlar da sonra ayet iner yasaklanır diye. Ama Cibril hadisinden sonra Peygamberimiz soru sormaya izin veriyor ve teşvik ediyor. Hatta bazen sabah namazına oturuyor. Ondan sonra soru soran var mı diyor. Soruyor sabah. Ya da rüya gören var mı diyor. Rüyalarını soruyor mesela. Bu şekilde sürekli onları teşvik ediyor. Şimdi Peygamberimiz bazen sorarak anlatırdı. Karşısındaki muhataba soru sorarak anlatırdı. Mesela ne derdi? Birisi gelirdi onlara sorardı. İman nedir derdi.
Peygamberimiz soruyor. Onlar da diyor ki ya siz bilirsiniz diyor. Yani biz bilemeyiz diyor. Sen Allah'ın Resulü ancak bilir diyor. Bunun üzerine Peygamberimiz iman açıklıyor. Tabi Peygamberimiz iman nedir diye sorarken amaç imanın ne olduğunu ondan öğrenmek değil. Olaya dikkat çekmek. İman nedir? Herkes soruyor. Bir tefekkür ediyor. Bir duraklama yaşanıyor. Ondan sonra imanın tanımını yapıyor. İmanın tanımı Peygamberimiz kişilerin durumuna göre bazen farklı tanımlamıştır. Birilerine imanın tanımını yaparken işte ne demiştir? İyi ahlaklı olman demiştir. Bazılarına demiş ki dilini tutman demiştir. Bazılarına demiştir işte imanın tanımında işte normal bildiğimiz işte Allah'ın meleklere imandır demiştir. Yani kişinin durumuna göre karşıdaki insanın eksiğini peygamber olarak bunu gördüğü için bunu görerek ne yapardı? Ona göre tedavi yöntemini söylerdi. Peygamberimiz ashab bazen soru sormadan peygamberin sorusunu cevaplardı. Kişinin ne söyleyeceğini önceden tahmin ederdi. O tahminden sonra peygamberimiz onun sorusunu cevaplardı. Bu da öğretmede kullanılan tekniklerden birisi. Bir diğeri de peygamberimiz soru cevap şeklinde, mülakat şeklinde bazen soru cevaplar söylerdi. Mesela buna örnek verirsek Peygamberimizin veda hutbesine baktığımız zaman veda hutbesine gitmeden önce şunu söylüyor. İşte diyor bu ayımız hangi ay diyor. Burası hangi şehir diyor. Bugün hangi gün diyor. Bu şekilde soru soruyor ve cevap alıyor. Soru soruyor ve cevap alıyor. Tabii aldığı cevap şu. Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap alıyor. Peygamberimiz onun cevabını veriyor. Nedir? Amaç olaya, aya, güne, yere, mekana dikkat çekmek. Yani soru sorma tekniği öğretmenlerin çok az kullandığı bir teknik haline gelmeye başladı. Niye az kullanıyor? Biz sadece soru sormayı sınavlarda kullanıyoruz. Öğrenciye soru sormayı bir sınav gibi algılıyoruz. Halbuki soru sorma eğitimde bir tekniktir. Evladım kalk bakayım şu niye böyle, bu niye şöyle diye sormamız gerekiyor. Bir de şu noktada çok yanlış yapıyoruz. Soru soran öğrenciyi susturmaya çalışıyoruz bazen. Ya çok soru sor, ne kadar çok soru soruyorsun diye. Bu da yanlış bir teknik. Dolayısıyla soru sormayı teşvik edeceğiz diyoruz. Yorulduk mu? Yani benim anlatacağım çok. Yani ben sadece soru sorma üzerine durdum. Peygamberimizin anlatım tekniği, Peygamberimizin konuşma tarzı. Oraları istersen es geçeyim. Ben vücut dilinden biraz bahsedeyim. Böylelikle bitireyim. Arkadaşlar Peygamberimiz beden dilini çok güzel kullanmış. Şimdi günümüz bilimi daha yeni keşfetti. Beden dili diye bir dili yeni keşfetti. Ama Peygamberimiz bunu kendi hayatında çok güzel bir şekilde uygulamış. Beden dili demek şudur. Sizin davranışlarınızla söylediğiniz sözü uygulamak demektir. Peygamberimiz anlattığı her şeye mimiklerini katmış. Mesela kızması gerektiği yerde kızmış. Bağırması gerektiği yerde ses tonu yükseltmesi gerektiği yerde ses tonunu yükseltmiş.
Şefkat göstermesi gerektiği mesela gitmiş mesela çocukların başını okşamış. Ebu Zer'in sırtını elini omuzuna atmış. Ya Ebu Zer demiş, sen zayıfsın demiş mesela. Ebu Zer valilik istemiş. Beni de vali yap demiş. Ya Ebu Zer sen zayıfsın, kaldıramazsın demiş. Elini omuzuna koymuş. Yani belen dili dediğimiz bu teması yapmış. Peygamberimiz konuşurken göz teması kurmuş. Böyle cemaatin hepsine tek tek bakmış. Arkada bir tanesi eğer bir şey soracaksa da kımıldıyorsa ona seslenmiş falan, bir şey mi soracaksın ya da şudur diye seslenmiş. Peygamberimiz mesela belen dillerinden birisinde şöyle anlatıyor. Ben bir örnek vereyim. Peygamberimiz mahşer gününü anlatıyor. O gün diyor insanlar diyor kiminin diyor işte günahlarına dolayı hepsi terleyecek diyor. Kiminin diyor teri buraya gelecek diyor. Kimin buraya gelecek diyor. Kimin buraya gelecek diyor. Kiminin daha boynunu aşacak diyor. Eliyle böyle gösteriyor. Ne yapıyor? Canlandırmış oluyor. Bir başka şöyle bir hadisinde şöyle bir olay geçiyor. Diyor ki İsrailoğullarından bir kadının diyor kucağında diyor meme emen diyor çocuğu var diyor. Falan da böyle meme eme şeklini yapıyor. Parmağıyla gösteriyor. Ondan sonra diyor kadın diyor bir bakıyor işte atın üzerinde genç yakışıklı birisi geçiyor. Diyor ki Allah'ım diyor benim çocuğum bunun gibi yap diyor. Çocuk memeden ağzını çekiyor. Allah'ım beni bunun gibi yapma diyor. Çocuk demek ki maneviyatı kuvvetli bir çocuk. O adamın görüntüsü güzel, yakışıklı makışıklı ama aslında salih birisi olmadığını demek ki anlıyor. Ve ondan sonra tekrar diyor böyle elini gösteriyor, meme emmeye başlıyor. Nedir? O olayı canlandırıyor. Böylelikle kişilerin hafızasında şey oluşmuş oluyor. Bir şema, sembol oluşmuş oluyor. Bazen Peygamberimiz diyor ki işte İslam dini diyor, böyle diyor birbirlerine kenetlenmiş bir binadır diyor. Eliyle böyle iç içe koyuyor, gösteriyor. Veya Peygamberimiz şemalar çizmiştir. Mesela bir tane şema çiziyor, bir daire çiziyor. İşte diyor bu diyor insanın diyor şeyidir diyor, ecelidir diyor. Bir daire daha etrafında çiziyor. Bu insanın emelidir diyor. Ondan sonra o dairenin ortasından bir ok çıkartıyor, götürüyor. Diyor ki insan diyor emeline ulaşmak için diyor hareket eder ama emeline yani arzudan ulaşmadan yolun yarısında ecel onu yakalar diyor. Böylelikle şemayla çizmiş olur. Yani bir öğretmen gibi böyle yaklaşıyor. Bir Kureyşoğullarına şöyle diyor. Ey Kureyşoğulları diyor. Siz diyor eğer İslam'dan uzaklaşırsanız diyor böyle diyor elinde bir tane ağaç çubuğu var. Taze çubuğu yoluyor. Böyle diyor bu çubuk gibi soyulursunuz diyor. Soyu çubuğu gösteriyor, bembeyaz oluyor. Üstündeki şeyler gidince bembeyaz oluyor. Ne yapıyor? Canlandırma metodunu kullanıyor. Şimdi bir peygamber o zamanlar bilgisayar yok, animasyon yok, şu yok, bu yok ama elindeki imkanları en güzel şekilde kullanmış oldu. Peygamberimiz insanların karşısına çıktığı zaman ne yapardı? Mesela soğan, sarımsak gibi koku yapan şeyler yemezdi. Niye? Ben derdi insanların karşısına çıkıyorum, artı meleklerle sürekli bir aradayım, rahatsız olmasınlar diye. Peygamberimiz güzel koktu. Doğal olarak çok güzel kokardı. Buna rağmen koku sürerdi.
Biz de çok yaygın bir şey değil yani koku sürme olayı. Koku sürerdi. Peygamberimiz saçı sakalı karışık değildi. Güzel güzel taranırdı. Saçını sakalı düzgün yapardı. Hatta saçının omuzlarına kadar döküldüğü de söylenir. Buna çok temiz bakım yapardı. Kıyafeti düzgündü, derli topluydu. Yani dış görünüşüne de dikkat ederdi. Bir Müslüman dış görünüşle de güzel olmalı, örnek olmalı derdi. Yani Peygamberimizin hayatını biz anlata anlata bitiremeyiz. Yani her birisiyle ilgili kitaplar yazılmış. Sadece Peygamberimizin şekli şemaliyle ilgili kitaplar yazılmış. Peygamberimizin işte savaşlarıyla ilgili ayrı kitaplar yazılmış. Peygamberimizin aile hayatıyla ilgili ayrı kitaplar yazılmış. Bizim için o bir örnektir. Zaten Kur'an da öyle diyor. O sizin için bir örnektir diyor. O yaşayan bir Kur'an'dır diyor Hazreti Ayşe Peygamberimiz için. Biz her meslek kolu Peygamberimizle ilgili kendisine örnek alabilir. Ticaretle uğraşanlar o konuyla ilgili örnek alabilir. İşte bir başka meslek kolu komutanlar o noktada örnek alabilir. Öğretmenler eğitim noktasında örnek alabilir. İnşallah Peygamberimizi kendimize örnek yapan bir toplum oluruz. Peygamberimizi kesinlikle müdafaa etmemiz gerekiyor. Peygamberimizin olmadığı bir İslam zayıf bir İslam olur. Özellikle dediğim gibi konunun başına başlarken söyledim. Peygamberi bu dinden çıkartmaya çalışan saldırılar var. Çünkü onlar biliyor ki peygamberi bu işin içerisinden çıkarsa Müslümanlar savunmasız kalır. Örnek olmaz. Dolayısıyla biz peygamberimizin hayatını hem kendimiz öğrenelim hem çocuklarımıza öğretelim. Bir de biraz önce söylediğim gibi yani her şey yeni bir bakış açısıyla baktığınız zaman bile bir anda en basit gördüğünüz hadis bile bir anda size çok büyük derinlikler sağlayabiliyor. Yani tekrar tekrar okuyalım diyorum. Teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için. Allah razı olsun diyorum.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah Halil İbrahim Er hocamızdan razı olsun. Bir sonraki seminerimizde buluşmak ümidiyle. Allah razı olsun. El Fatiha. Bir de her hafta sonu cumartesi saat 7'de, 7.30'da sohbetimiz var. Hepinizi bekliyoruz inşallah.
Bir iki kelam belki söylemek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Hocam da soru sormak isteyen olabilir. Ben
Sorabilirsiniz yani.
Buyurun.
öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Allah sizden razı olsun bir eğitimci olarak. Fakat gönül isterdi ki şu konuşmanızı şuradaki salonu taşıyacak bir eğitim camiasına yapılsaydı. Geçen Perşembe günü çoğu arkadaşımız bilir. Öğretmenlere yönelik bir Antep'te büyük bir salonda bir program icra edildi. Biz de o programa gittik. Aşağı yukarı 1000'e yakın da öğretmen vardı programda. Konuşmacı tabii hoşuma gitti. Böyle bir öğretmenler günü ilgili böyle bir programda <clears throat> böyle bir görüntü hoşuma gitti. Fakat konu anlatıldıkça hayal kırıklığına uğradım.
Öğretmenlere şöyle baktım. Orada gelen öğretmenler zaten de konuşmacı dinleme pek hevesli de değillerdi. Tamamen bir şey salon dolsun görüntüsüyle yapıldı. Bu beni hem üzdü bu anlamda hem oradaki hatibin de vermesi gereken konuların da vermediği kanaati oluştu. Fakat burada sizi dinleyince üzüldüm, şöyle üzüldüm. Keşke o salonda siz konuşsaydınız, o 1000 kişi dinleseydi.
İnşallah o da olur.
Burada tabii ÖDER bölge sorumlusu olarak biz vazifemizi yapmadık kanaatindeyiz. 17 bin öğretmen olan bir Gaziantep'te şurada belki 20, 30, 15 tane öğretmen kardeşim var yok.
İnşallah onlar da olur.
Bu anlamda tabii güzel bir görüntü olmadı ama umarım ki diğer zamanlarda böyle büyük salonlarda bir program teşrif edilirse siz de icabet ederseniz inşallah daha güzel bir görüntü ortaya çıkar. Ben size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Başka sorunuz yoksa Allah razı olsun. El Fatiha.